Tehlikeli 2'nin yeni bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Yeni bölüme başlıyoruz. Neler yapacağız ben de bilmiyorum ama biliyorum ki şöyle bu karakterin Royal Premium'u bir gün kalmış. Yarın akşam bu saatlerde bitiyor. Üzerimizde 32-33 M para var. Şöyle iki tane Lucky Draw gelmişti. Bunlara katıldım. Bu karakterle. Dogankişisi karakteriyle de şu 6. seviye olana katıldım. Bakalım bir 13 M para verdik. Bayıldık. Üzerinde başında biraz bir şeyler satılmış bu karakterin. Pazara bırakmıştım. Güzel. Bu da satılmış. Warlock Ring çıkartmıştık. O da gitmiş. Onun da parasını üstümüze çekelim. Şöyle üstümüzde 54 M para var. Bu karakterin Svalent zindanına giriş yaptım. Bakın görüyorsunuz ne kadar donuyor işte. Yeni bir işlemci almanın vakti geliyor. Ama bir türlü beceremedik. Şöyle bir bankaya gidebilirsem eğer şu üstümdeki parayı bırakacağım bankaya. Bölüme sıfır maliyetle sıfır parayla başlamak istiyorum. Şöyle 54 M'e bırakalım. Tamam. Bankasında satılacak bir geçtiğimiz bölümde bastığımız Rogue Heavy Plate göğüslük var. Onunla başlayacağız. Şöyle macera diyeceğiz. Zindanlar diyeceğiz. Darkness Cavern'dan başlayacağız. Haydi başladık bakalım bölüme. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Sayın Rise Online yetkililerine de bunu göndereyim. Videoda da koyacağım. Ben nedenilen arkadaş burada atak yapmıyor. Aşağıda da Orkemankeş diye bir arkadaş var. O da atak yapmıyor. 10 dakikadır rahat şunu kesmekle uğraşıyoruz. Tabii ki 6 kişi falan atak yapınca bu kadar oluyor. Anca düşüyor. Bak bak ya makroya bırakıyor ya da ne bileyim bak ileri geri yapıyor sadece. Ben anlam veremedim yani. Hala bitmediler. Ya işte bu, işte bu. Sonunda sonunda şu güzel tabloyu size göstermek istiyorum. Abi çok şükür ya. PM üstüne PM geliyor. Bizi seven, bizi tanıyan herkes PM attı. Şöyle gördüğünüz gibi. Çık lan dungeon'dan 10 GB para aldın yazmış arkadaş da. Evet, vallahi 10 GB'yi sonunda çok şükür aldık abi. Şuradan şöyle bir geçeyim de geçemedim. Gerçekten hele şükür ya. Bir adamant var aldık sonunda be. Gerçekten hele şükür ya.
PM atan herkese çok çok teşekkür ediyorum. PM'lere şimdi kontrol edeceğim, bakacağım. Trans Ayhan. <laughs> Trans Ayhan. Easy, Turan, Muaf, Star Dagger, Hinarun, Narkotik, Hasan Kaplan, Ocean CB, Zikan, Efe. Bütün hepsine selam olsun buradan. Bu karakterde Dead Zindan da bitmek üzere. Diabolic Dragon düşüyor, düştü ve bakalım kutusuna. Kutusunda bir şey yok. Yani zindanlardan şu anda bir şey almasak da olur. <laughs> Hiç gerek yok. Biz alacağımızı aldık şu anda. Devam. Diğer iki zindanı var. Solo zindanı. Onlara gireceğim bu karakterle. Evet. Dogankişisi karakterinin zindanlarını da bitirdim. Şöyle huzurlarınızda Dorian Break geldim. Adamant barı satacağım sizinle beraber. Şöyle şu gelen çöpleri de satalım. Adamant barı da koyalım. 10 GB. Mükemmel oldu ya bu. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu parayla bu karakterde biraz al-sat yapıp üzerine koymak istiyorum. 10 GB azımsanacak bir para değil. 10 GB ile bir denemeye çalışalım bakalım. Ne kadar üzerine koyabiliriz hep birlikte görürüz en azından diyorum ve ben biraz Dorian'da takılmaya çalışıyorum. Güzel bir item kazıklanmadan alırsak, al-sat yaparsak iyi olur diye düşünüyorum. Başlayalım bakalım. Hayırlısı olsun. 10 GB'yi yükseltebilecek miyiz pazar yaparak? Hep birlikte görelim. Vallahi şöyle iki tane item denk geldi. 650 yapıyor. Verebilirsem 650'yi. Hemen şöyle bakalım. 650. Aynen. Rangers Earring artı 3 ve Rangers Ring artı 3. 650 M. Hayırlı olsun diyelim anarşist arkadaşımıza. İyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum. Fiyatlarını göstereyim. Artı 3'leri 410'a en düşük var. 400'e var. Auction House'da da yok. Tamam, arkadaş direkt olarak bize yazmış. Verdim geçtim, nakit girsin cebe diye verdim geçtim diye ilk sana teklif verdim diyor. Teklif aldım diyor sende. Sorun olmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü 4 GB'ye kadar var pazarda. O da artı 3'ü de 398'e var. Biz 325'e güzel aldık diye tahmin ediyorum. Yazdık bunları. 350 paramız kaldı. Yatar ayak bir iki bir şey daha denk getirirsek paramıza uygun alırız. Anarşist arkadaşımıza da selam olsun diyelim. Şöyle bir trade'imiz daha var. Traveler Ring, Earring, Pendant artı 3 hepsi. 2 GB bırakıyorum buraya. 195 tutmuştu. 2 GB verebilir misin dedi arkadaş. Veririm dedim. Sıkıntı yok. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun kanka diyelim.
Şöyle fiyatlarını da göstereyim sizlere. Earring'leri şu anda artı 3'leri şöyle göstereyim. 55 M pazarda var. Biz buna küpeye 42 yazdık. Ringi gene 55 M var. Ona da 42 M yazmış olduk. Neke'de o da 133'e var pazarda. Ona da 115 M yazmış olduk. Knights Earring artı 1 var. Kaça alırsın? 60 M pazarda varmış. Orada. Burada da 64 M varmış. Ona da 50 M diyebiliriz. Arkadaşla anlaştık onun içinde. Ona da 52 M veriyorum. Şöyle. Ha, Earring mi? Bir dakika. Ringler ne kadarmış? 65 M'miş. Tamam, bunu da verelim ya. Tamam, 52 M'e de Night Ring'i almış olduk. Evet, 1 GB paramız kaldı üstümüzde. Güzel güzel itemler almış olduk. Night Ring'i de 52 M'e aldık diyelim. Şöyle ben buraya not alayım. Ben şimdi bunları pazara koyayım. Yatalım. Kar edemeyeceğimizi de düşünmüyorum. Kar ederiz diye düşünüyorum. Fiyatlarına göre yazalım, koyalım. Satılan olursa sabaha beraberiz zaten. Sabaha görüşürüz. İlk ticaretimiz hayırlı olsun. Şöyle Traveler Ring artı 3'ü 50M'den teslim ediyoruz. Leon Koak arkadaşımıza hayrını görsün. Biz de 7M'lik bir kar etmiş olduk. 43'e geldi bize. 7M kar etmiş olduk. Bir ara uyandım dedim PM'lere bakayım. O şekilde yazdık bu karı. Tekrardan pazarı kurup ben yatıyorum aga. Evet, bütün gündür pazarda bekliyorduk. Herhangi bir şey satamadık maalesef ki. Ben de dedim geleyim şu 75 kill görevini yapayım. Zaten çok az vardı. Tek başıma ve biraz da partiyle tamamladım. Şöyle Celestial Chest'i alalım. En azından buradan bir 10-12M civarında bir şey kıtlamış olalım. Aynen 12M civarı kıtlamış olduk. Bu karakterin zindanlarını da bitirdim. Şimdi geçiyorum Price karakterine. Onda da zindanları bir aradan çıkartayım. Ondan sonra bu karaktere geçer, tekrardan pazara bırakırız. Satmaya çalışırız aldıklarımızı. Devam ki. Herhangi bir item satamadık ama şöyle bir item alıyoruz. Paramız var şu anda. Artı 7 Rogue Imperial Gauntlets alıyoruz 62M'den. 72'ye de pazarda var. Ocean CB'ye de buradan selam olsun. Pazara mı başladın kanka, hayırlı olsun dedi. Evet dedik. Ondan da bir item almış olduk böyle. 72.5'a da falan pazarda var. Bir 10M civarında bir şey bıraksa bize yeterli olur şimdilik zaten. İtemleri tekrardan pazara bırakalım. Artık satmamız lazım. Günaydın beyler bayanlar. Çok fazla itemimiz satılmamış pazarda maalesef ki. Sadece bir tane itemimiz satılmış. O da Knight's Ring artı 1 çekilmiş direkt olarak pazardan. Pazara yüksek koymuştum. 78M mi öyle bir şeye koymuştum. O çekilmiş. 76M gelmiş üstümüze. Ki şöyle ben buraya bir zoom atayım. 76M gelmiş üstümüze. Biz bu Knight's Ring artı 1'i 52M'e almıştık. Buradan 24M kar etmişiz. İnanılmaz. Şaşırtıcı. Muhtemelen ağır gidecek itemler almışız. Tercih etmişiz. Ama uyguna geldi diyebilirim. Pazarda çok fazla vakit kaybetmeyelim dedim. Hemen geçtim dozer karakterimizi günün zindanlarına aradan çıkarttık. Sadece solo zindanlar kaldı. Onlara da geçiş yapacağım şimdi. Yapayım diyorum. Arada kaynamasınlar. Şöyle çöpleri sattık. Bir tane şundan aldık. 200 liralıkmış. Bunu saklarım. Belki toplarız. Belli olmaz. Bir tane Vitality ne kattı? Archmage. Bir tane Mino aldık. Ve fazla bir şey yok. 4M nakit paraya ulaşmış bu karakterde. Girdiğimizde 2M civarında bir şey vardı. Şunları bankaya kaldıralım. Evet beyler, işlerim vardı. Pazara bırakıp çıkmıştım bu karakteri. Şöyle gösterebilirim. Travelers Pendant artı 3 L küpe satılmış. Bunlardan karımız ne biliyor musunuz? Şöyle yazdım ben. Küpeden 15M karımız var. Pendant'tan da 9M karımız var. Evet. Totalde buradan 24M gibi bir karımız var. Paramız 346M'e çıkmış ve 870M civarında hala satılacak 3 parça itemimiz var. Umarım bunları da çok kısa bir süre içerisinde satarız. DoğanKişisi karakterinin de tüm zindanlarını bitirmek üzereyiz. Şöyle son olarak Diabolic Dragon'u keserekten arkadaş totem yaptı galiba. Bekleyin dedi, izleyin. Storm geliyor dedi. 32.5K. Bize de ver 32.5K'mızı. Biz de ayrılalım. <laughs> Gece saat yarım oldu zaten. Görebiliyorsunuz saati. Geçip şimdi şu iki tane, üç tane itemimizi satmaya çalışalım. Ondan sonra tekrardan alırız inşallah bir şeyler. Devam. Tekrardan günaydın beyler bayanlar. Şöyle dün gece pazara bırakmıştık. Hala Rangers Earring ve Ringimiz duruyor. Rogue Imperial kolluğumuz satılmış, çekilmiş pazardan. 67M gelmiş üstümüze. Biz bunu 62M'e almışız. 5M'de buradan bir karımız var. Rangers'ları hala satamadık maalesef. Bekliyoruz bakalım. Alıcısını bekliyoruz. DoğanKişisi karakterimizin tüm zindanlarını bitirmek üzereyiz. Diabolic Dragon'dayız. Hemen şöyle bir düşürelim. Gene canını doldurdu. Ben saniye tuttum. 10 saniyede bir canını dolduruyor. Herhangi bir şey alan var mı bizden? Şu anlık yok. Bize bir şey atar mı? Bize bir şey atmadı. Elinize sağlık diyelim. Arkadaşa da hayırlı olsun. Buradan Ruble 59 arkadaşımıza da çok çok selam olsun. Seviliyorsun yazmış. Sen de kankam teşekkür ediyorum. Ona da selam olsun. Evet, bir de şöyle ufak bir upgrade sıkıştıralım araya istiyorum. CF'ye girmeyeceğim ya. Lunaskarlara kötü parti denk geliyor. Şöyle iki tane bizim daha önceden çıkartmış olduğumuz elit parçası var Rogue'ye. İki tane Vixen, bir tane Rogue Imperial Bot çektim. Bunlar da bankada vardı gene. Artı 4'e kadar götüreyim hepsini. Ondan sonra görüşelim. Bu arada 315M pardon 415M paramız vardı. Bankada iki tane benim Swiftness vardı. Artı 0. Onlara artı 1 yaptım. Üstümdekini de aldım. Bir tane de artı 2. Pazardan bir tane çektim. Aksesuarı şart. O basma falan filan. Buraya nereden baksanız 8, 15-20 M civarında bir para harcamış olduk. Artı 2 yaptık bir tane Swiftness Earring'imizi. Onun haricinde şunları da artı 4 yaptım. Bunları artı 5'te bırakacağım. Ucuza satayım ama karlı satayım. Amacım o. Rogue Elite'leri artı 6'ya, bunları da artı 7'ye kaktırmaya çalışacağım. Şöyle Rogue Heavy Plate'den başlayalım artı 5'e. Yanmadılar. Güzel. Tamam, biri yandı. Şöyle elit parçasını artı 5'e salladım. O yandı. Şöyle o zaman iki tane yaktığımıza göre Vixen gelir artık artı 5. Evet, arkasından bir Vixen daha artı 5 gelir. Çok güzel. Bunu hemen göndermeyeceğim. Bunlar için artı 5 yeterli olacak bize. Şöyle artı 6'ya bir deneyelim. Ne oldu? Heh, yandı. Tamam. Şunu artı 5'e gönderelim. O geldi. Şöyle artı 6 olur mu? Olmadı. Gayet iyi. Şu artı 6 olur mu? Güzel. Artı 6'sı para eder. Ardından bu da artı 5 gelirse çok iyi olur. Hı, olmadı. Neyse, sağlık olsun diyelim. Hemen bir ufak hesaplamasını yapalım. 19 9 9'a var. 19 çarpı 2 diyelim. 19 çarpı 2 38M bu. Rogue Elite Taset'inde artı 7'sinin var. Artı 6'sının yok. Buna da bir 12 13M. 13M diyebiliriz. Ne yaptı? Artı 38 dediğimizde 51M. Nereye geldik? En azından basmış olduğumuz tutarlara geldik. Yani takı parasını biraz daha beleşe getirmiş olduk böylelikle. Gayet güzel oldu. Sonunda Darkness Cavern'den de bir drop aldık. Hemen şöyle 7 saniye bitmeden alt tarafı göstereyim. Darkness Cavern'den Elven Bow aldık. Bir adet Seeker Breaker. <laughs> Seeker Breaker. <laughs> Böyle PM mi olur? Şimdi ışınlandığım için PM silinmiş olabilir. <laughs> Oğlum öyle PM mi olur ya? Hem dününkileri bitirmiştim. Dününkilerden çok bir şey alamadık. Üstüm başımı gene gösteririm. Hem de bugünküleri bitirdik. Seeker Breaker maşallah bu aralar şansı yerinde ha yazmış. Teşekkür ediyorum ona da buradan selam olsun. Elven Bow vardır gene bir 50-60 M diye tahmin ediyorum. Çok iyi abi. 80 M civarında buradan para kıtlamış olduk. Gayet güzel. Onun haricinde bir tane skill book, bir tane Epic Upgrade Scroll. Şöyle şunu attı. Bir tane Arch Sword attı. Takıları hala satamadık. Takılar hala duruyor. Zindanları yapmışken dedim bari 25 kill görevini de yapayım. Kalebe de gireyim. Şöyle Kaleb'in son boss'una kadar gelmiş bulunmaktayız. Neden Kaleb'ten de güzel bir drop alamayalım? Neden olmasın ki? Darkness Cavern'den aldık ne güzel bir drop. Haydi bakalım, bunu da düşürdük. Bize bir şey var mı? Bize yok. Maalesef ki. Eline sağlık diyelim. Partinin.
Tutmadı bu sefer. <laughs> Olmadı. Daha Price'te geçemedik. Güzel. Devam ediyoruz bakalım. Şöyle sonunda izleyicimiz olan Navi Batuhan Yılmaz'a ringi ve E-ringi teslim ediyoruz. İnşallah edeceğiz. Ringi koyduk. E-ringi de koyduk. Totalde 745M. Ne yaptık? 375 artı 370 dedik. 745M. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Hayrını görsün. Biz bunları eksi 325 eksi 325'ten aldık. 95M bir karımız var. Ona da buradan çok çok selam olsun. Biz de 95M kar etmiş olduk bunlarla birlikte. Ona da buradan tekrardan selam olsun. Biz de ufak tefek item alırsak beraberiz. Şöyle kapara trade atacağız inşallah, atabiliriz. O attı bize. Tamam, olur. Şöyle 185M bırakıyoruz. Şöyle bir kopyalayayım şurayı. Tek seferde yazamayacağız muhtemelen. 185M yazdık. Onun da itemi koymasını bekleyelim. Şöyle göstereyim. Pressed Leather Gloves alıyoruz 185M'den. Hayrını görsün. Pazarda 2.5 GB'ye kadar var. Başkasına gideceğini sana gitsin dedi. Sağ olsun. Şöyle size de göstereyim. 255'e var. Dorion 2'ye de koymuş arkadaş pazar. Kapara'da buradan selam olsun. Teşekkür ediyorum kendisine. Devam ettik. Şöyle baba merhaba arkadaşımıza 32M bırakıyoruz. Artı 7 Prest Imperial Gauntlet alıyoruz. 39.9'a yani tam 40M'i pazarda var. 6-7M kar etsek yeterlidir bizim için. Evet, şöyle ufak bir trade'imiz var. Priest Imperial kolluğumuzu dün 32M'den almıştık. Sabahtandır pazardayım. Şöyle 36M'e veriyoruz. 4M'cik karımız var buradan. Allah bereket versin diyelim. Penyas arkadaşımıza da selam olsun. Tekrardan pazarımızı kurmadan önce 5 GB'miz var. Biraz item almaya çalışalım biz. Çok daha iyi olur. Bu karakterin zindanları bitti. Herhangi bir drop alamadık. Bir tane skill book'un dışında. Biraz ara vereceğim gene. Yorgunum çünkü. Hiçbir şey yapasım yok bu bir iki gündür. Ama biraz biraz ilgilenmeye çalışıyorum gene. Dünkü girdiğim 5 tane Lucky Draw'dan bu karakterin üzerine hiçbir şey gelmedi. 10 GB'yi aldıktan sonra hiç Lucky Draw'ın yanından geçemedik. Hiçbir şey gelmedi. Şöyle bir 3M ve 10M şeklinde var. Bunları vermek istiyorum açıkçası. Şöyle bir 3M olanı alalım. 10M'in de 300 kişi girmiş. Saatlerdir pazarda item almaya uğraşıyoruz. Maalesef ki herhangi bir item alamadık diyebilirim. Ben de ne yaptım? Şu Press Letter kolluğa gittim, rün denedim. 3 tane denedim. Yani totalde bankada bir tane benim görevlerden aldığım satılamaz olan Tome of Destruction vardı. 2 tane denedim. Kötü geldi. Sildim. En son bir tane daha aldım. Şöyle STR1 bonusu geldi. 491M paramız vardı. 21M daha harcamış olduk buraya. Zaten geri kalanlar bende vardı. Int bonus 2 olanı var. Bana STR bonus 1 olanı geldi.
Hani çok iyi mi bilmiyorum ama 185 M almıştık zaten. Şöyle göstereyim, 185 artı 21 dediğimizde 206 M'e denk gelmiş oldu bize. Ben bu fiyatların bir tık daha üstüne koyarım diye tahmin ediyorum. Evet, oyunu bırakan Hayat Çok Gaddar diye bir arkadaşımıza şöyle 250 M para bırakacağız. Tek seferde iyi bırakabildik. Şöyle Magi Heavy Leather göğüslük MP bonuslu. Bu da rünlü, gene MP bonuslu. Bir de artı 7 Hysterial Staff alıyoruz. Şöyle tamam diyelim. Ticaretimizi onaylayalım. Şunu 30M'den saydık. Bunu 20M'den saydık. 28M pazarda var. Bu da 40M pazarda var. Bu da 250M tabii 250M pazarda var en düşük. Hysterial diyelim. 250M pazarda var 2 GB'ye ki eminim en yükseğini de ben vermişimdir. Buradaki pazarcıların hepsi bak satırcı hariç hepsi ölücü çünkü. Ben bunları not aldım bu şekilde. Evet, şöyle press letter artı 9 kolluğumuzu satıyoruz. Arkadaşta 280M'e anlaştık. Gayet güzel. STR1 rünlüyü bize 206M'e mal oldu. Şöyle sattık arkadaşımıza. Tabii 206M'e mal oldu ya. Hayırlı olsun. Güzel kar. 280 eksi 206 dediğimizde 74 hem de buradan bir karımız var. Bu gayet temiz oldu. Dozer 61 karakterimizin grup zindanına girdik. Bununla birlikte şöyle iki görevde bitti zaten. Ve bu karakterin 84 oluşunu kutlayacağız. Buradan M diye okuyorum ben bu arkadaşın nickini. M arkadaşımıza selam olsun. Yine ekmeğindesin yazmış. Ona da buradan selam olsun. Buraya gelene kadar herhangi bir drop alamadık. Diabolic Dragon'dan herhangi bir drop alacak mıyız? Ona bir bakalım. Lash diye bir arkadaş Svalent'ten Stormbringer aldı. Biz de almıştık Dogankişisi karakteriyle. Kısmet darısı bunun başına diyelim. Bu karakterin başına. Bu karakterde doğru düzgün bir item alamadık bugüne kadar. Ama alacağız diye umuyorum ben de. Bakalım düşsün. Haydi bakalım. 1, 2, 3. Evet, herhangi bir drop yok. Burada Last of the Champion aldı bir arkadaş. İyi, hayırlı olsun arkadaşa. Elinize sağlık diyelim. Gidelim şu görevleri verelim. Bir 84 olalım. Evet, geldik Dorian'a, Agatha'nın başına. Şöyle zaten ikisi de atlatacak ya. %87 oldu. 800 milyonumuzu da alalım. Tam tamına 0.75 oldu. Gayet güzel. 74 level yaptık bu karakterimizi sonunda. Şöyle 5 tane stadımızı da verelim. Aynen 2 tane şimdilik buna verelim. Güzel. 84 yaptık bu karakteri sonunda. 85'e doğru da yavaş yavaş gene görevlerle vesaire ilerleyeceğiz. Bu karakterin tüm zindanları bitti. Bir tane skill book.
Şöyle biraz çöpümüz var. Bir tane de Epic Upgrade Scroll attı. 2M para kasmış olduk. 2-2.5M civarında bir şey. <laughs> Evet beyler bayanlar, bölümün son kısmı olarak şöyle bir şey yapmak istiyorum. Madem ki artı 9 set şu anda alamıyoruz. Ben de dedim ki şu üstümüzdeki artı 8 setlerden birer tane artık yavaş yavaş ürün açıp ya atak ya da defans getirmeye çalışabiliriz. Elimde şu anda 4 tane bu görevlerden gelen Tome of Destruction'lar var. Hazır fazla para harcamayacağımız için şöyle bir tanesine bir rün slotu açabilirim. Fazla para harcamayacağız zaten. Şu camo rünlerimi de bir alayım bankadan hemen. Şimdi şöyle kafalıktan bir başlayalım. Şuna rün slotu açmaya. 9M istiyor. Güzel. <laughs> Tamam, rün slotunu açtık. Şimdi şöyle tekten bize güzel bir şey verirse aslında STR de değil de defans istiyorum. Physical defans istiyorum. %60 ihtimali varmış. Bastık, yandı. Tamam, koyduk tekrardan. Bir 900K'mız da öyle gitti. Kaç paramız vardı? 123M paramız vardı galiba. Geçti. Bakalım ne geldi? STR 1 bonus. Bence kalabilir abi. Bence kalabilir. STR 1 bonus gayet iyi. Evet, bölümümüzün son kısmına gelmiş bulunmaktayız. Bu karakterle de zindanlara girmiştim. Şöyle Vitality Ring ve çok dandik itemler almışız. Maalesef ki. Aynı şekilde burada da şu kaç dakika var? 40 dakika var. Şuna 3M verelim. Bir kere aldık. Bir daha alabiliriz. Her zaman isteyeceksiniz. Evrene mesaj gönderin. Size de gelecektir. İllaki. Dönecektir. Şuna da 10M verelim. 13M totalde vermiş olduk. 1 GB bile gelse ya da başka bir şey de gelse karımızdır diyelim. Hemen şöyle Action House'una gelelim. Hysterial Staff var. 2 GB'ye aldık. Şunlar da var. Yani buradan bize 250, 270M civarında bir şey gelecek. 270M, 280M diyelim biz buraya düz hesap. 6 GB. 3.5 GB'sini siteye satmıştık. Ne yapıyor? 950M. Dün akşam aptallık edip de upgrade yapmasaydım. Gittim elimdeki bow'u da attım mesela. Yapmasaydım ne güzel 12 GB civarında bir paramız olacak. Bir anlık gaflet diyelim. Yaptık öyle. Boş bulunduk. Sıkıntı yok. Evet, kapanışı çok uzattım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bölümden keyif almışsınızdır. Pazar hoşunuza gittiyse pazardan 5 günlük süreçte ufak tefek al satlar yaparaktan bir kazanç elde ettik. Ama tabii ki çok daha bilinmiyoruz. Maliyet az. Bu ilerleyen süreçlerde böyle atıyorum 20 GB 30 GB ile yaptığınız zaman çok daha fazla olacaktır diye tahmin ediyorum. Ufak tefek para elimdeyken gene upgrade'e girmezsem inşallah pazar yapmaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.